Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir sneak peek videosuyla karşınızdayım. Bu sneak peek videosunda yeni gelecek kromatik savaşçı Ash'i inceleyeceğiz. Yeni gelecek Brawl Pass'e bakacağız ve Ash'in de kostümüyle birlikte aksesuardır, yıldız güçleridir. Bunları inceleyeceğiz. O yüzden sizlerden güzel bir like bekliyorum. Ayrıca henüz abone değilseniz kanala aşağıdan abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni gelecek kromatik savaşçı ve Brawl Pass hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz diyorum. İlk olaraktan detaylı bir şekilde Brawl Pass'imize bakalım. Tıklıyoruz efendim. Bir varmış bir yokmuş sezonu Brawl Stars'ın Brawl Pass'in 8. sezonu efendim. Sol taraftan etkinleştirdiğimizde 169 yeşil taşa ve 249 yeşil taş olmak üzere iki tane satın alma opsiyonumuz var. Ayrıca o etkinleştirici kısmına da 13x değer diye ufak bir detay da eklemişler. Brawl Pass'imizin ilk aşamasında Prenses Shelly bulunuyor. Tıklıyoruz ve dün zaten ben oynanışını atmıştım. Diğer kostümlerin oynanışlarını da izlemek isterseniz kanalda videosu var. Kartlar kısmında sizler için bırakacağım. Birinci aşamadaki kostümümüz gayet güzel. Böyle geliyoruz abicim, geliyoruz geliyoruz. 30. aşamada Ash savaşçımız bulunuyor. Kromatik savaşçı ağır siklet olaraktan geçiyor bu arada. Gördüğünüz gibi gayet agresif, sinirli. Çünkü neden? Millet etrafa çöp atıyor. Yerlere çöp atan biri gördüğümü kızıyor kardeşimiz. Aralarda rozetlerdir, sandıklardır, altındır, güç puanıdır, efendime söyleyeyim yeşil taştır falan ödülleri var. Bu arada sanki ödülleri bölmüşler gibi ya. Şurada mesela 500 vardı. Şu var da şurada da 500 vardı ama şimdi 150 var ve her kademede ödül var. Büyük ihtimalle ödülleri bölüp kademelere dağıtmışlar gibime geldi. Yani bana öyle geldi. 70. kademede de Ninja Ash kostümümüz bulunmakta. Kromatik savaşçımız Ash'in kostümü kendisi. Bence güzel bir kostüm bu arada ya. Hani tahminimce benim nazarımda bu arada kişisel olaraktan gelen kromatik savaşçılar içerisinde kostüm en güzel olan bu ya. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Tabii ki bunu da deneyeceğiz. Ash savaşçımızın özelliklerine de şimdi bir göz atalım. Ash ağır siklet olarak geçiyor. Açıklaması da temizlemesi gereken çöpler Ash'i deli ediyor. Hasar aldığında veya verdiğinde daha da çok öfkeleniyor. Öfkesiyle daha hızlı ve daha tehlikeli hale gelse de zamanla sakinleşiyor demişler. Kendisinin maksimum seviye için canı 6720, hareket hızı da normal görünüyor. Normal saldırısı temizlik. Ash süpürgesini öfkeyle savurur, yolundan çekilmeyenler pişman olur demiş. Normal saldırısının hasarı 1120, menzili normal ve mermi doldurma hızı da hızlı olaraktan geçiyor. Süperi ise küçük yardımcılar, temizliğe yardım eden küçük robot fareler. Rakiplere dokununca patlıyorlar ve Ash buna çok öfkeleniyor demiş. Bu küçük yardımcıların hasarı da 420 ve menzilleri de normal olaraktan geçiyor. Aksesuarı öfke ilacı. Ash sürekli öfkeli olsa da zaman zaman sakinleşmek ona iyi geliyor. Bu aksesuarı kullandığında öfkesi tam doluysa sağlığı 2500 puan artıyor. Bakın önemli nokta, öfkesi tam doluysa 2500 artıyor. Tam dolu değilse o oranda daha az artıyor sağlığı. Öfkesi az olduğunda daha az iyileşiyor, zaten burada söylemiş. <laughs> Maç başında kullanım hakkında 3 imiş. Yıldız güçlerinden ilkine bakıyoruz. İlk darbe, Ash saldırıları tam dolu olduğunda bir düşmana vurduğunda daha da fazla öfkelenir. Öfkesi %100 artar demiş. Şimdi Ash'imizin normal haliyle ilk yıldız gücünü deneyeceğiz. İkinci yıldız gücünü de Ninja Ash ile deneyeceğiz. Bu arada yükleme ekranı da çok güzel olmuş. Ben bayağı beğendim. Ash'imizi şimdi deneme arasında bakıyoruz, sonra yine maçlarda deneyeceğiz. Bakın arkadaşlar, Ash'imiz bu şekilde. Hiç öfkesi yokken bakın şu aşağıda normal mermi barının altında 3 tane bar var. Her bar dolduğunda hasarı ve hızı artıyor. Şimdi bu arada gördüğünüz gibi aksesuarını kullanamıyorsunuz. Hem sağlığını maksimumda olduğu için hem de hiç öfkeli olmadığı için, hiçbir öfke olmadığı için bu aksesuarı kullanamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane vurayım. Bakın birazcık doluyor ve 1120'den hasarımız hop 1680'e yükseliyor. Bir daha vuruyoruz. Şu an hasarımız 2240'a yükseldi ve hızımız da bayağı bir arttı gördüğünüz üzere. Buradan böyle geliyoruz. Ultimi göstereyim böyle. Ultisini attığımız zaman 420 vuran 5 tane robot, gerçekten güzel bir hasar ve bu hem öfkesini hem de ultisini dolduruyor kardeşimizin. Hasar yiyorum. Hop 2500 full öfkeli olduğu için. Şimdi öfkesi azalsın bakalım. Gel abi. Öfkesi azalmıyor çünkü hasar yiyoruz. Dur bakalım. Hop. Minimum kaç olacak bakalım. Böyle bastığımız zaman da 325 arttı, gördünüz mü? Bayağı az geldi bu arada. Evet, vur bakalım kardeş. Ben buraya vurayım, sen oraya vur. Heh. Hop 925 arttı. Yani öfkesi full olduğunda aksesuarı basarsanız çok daha fazla veriyor. Yoksa bayağı az bir can yenilemesi veriyor. Ayrıca vuruşları da şu şekilde alan hasarlı. Yani arkaya da geçiyor. Bu istikamette şöyle yan yana durursa da onlara da değiyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Hoppa. Hop. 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 Buraya. <laughs> Evet. Şimdi Ninja Ash kostümüne ve diğer yıldız gücüne bakalım. İkinci yıldız gücü deliye dönmüş. Ash öfkesi maksimuma ulaştığında süpürgesini %30 daha hızlı savurur. Öfkesi dolarken bile daha hızlı saldırır demiş. Yani daha hızlı vurması için güzel bir yıldız gücü. Bu arada kostümümüz de bu şekilde. Arkasında neye benziyor lan? Kedi mi lan bu? Ninja, gayet tatlı bir ninja kendisi. Deneyelim bakalım mağaramızda Ash kardeşimizi. Sesinde bir değişiklik var mı?
Time to take out the rubbish.
Yok. Yine aynı şekilde. Oo, vuruşları çok iyi. Bu peki ne çağırıyor ulti olaraktan?
Look at the way.
Vay, o sırtındakinden. Vuruş hızı diyor fazla olur diyor. Full öfkeliyken ama.
You're ready.
Ne oldu lan? Bayıldın kardeş. Şimdi şöyle bir şey deneyelim arkadaşlar. Mermilerimiz full. Full öfkeliyiz.
Güzel. Çok hızlı oluyor ya böyle ama hiç öfkesi yokken baya yavaş oluyor. Öyle de bir şey. Gidin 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 gidin. Acaba bu hız şeyi de etkiliyor mu ya? Ultiyi de etkiliyor mu? Bakalım şimdi bir öfkemiz iyice azalsın. Bakalım bizim ufak yaratıklar onların hızını etkiliyor mu? Bakın yavaşlıyor gitgide. Yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Bir tık daha yavaşladı. Fark ediyorsunuz şu an hissediliyor. Bu yaratıkların hızı nasılmış bakalım. Şu an gitti, tamamen yavaşız. Yok, bunlar zaten kendileri hızlı imiş. Ash kardeşimizi botlarla bir deneyelim bakalım. Normal maçta nasıl reaksiyon veriyor? Tamam güzel, taktik teknik düşüncemiz var ama. Aa, gidiyorum lan. Kill oynamayacağım. Vurun lan. Oha! Aa! Bota bak hele. Ultiyle atıyor kardeşim benim be. Hop kelle git gel. Şey kelle diyorum ya. Gidin lan. O kuşlara bak. Kuş diyor onlara da Mr. P sanki. Öfkem furken 2500. Canımı da aldım. Gel gel gel. Bul, ne yapıyorsun bul. Bul baba. Arkadaşlar gol atıyorum ha. Değişik. <laughs> Botlar bomba. Bu arada pinlere de bakalım. Aa, pinlerini göstermeyi unuttum.
Who's rubbish now? Get off me, you wee rascal.
Aa, mükemmel ult attı lan. Bot Frank'e bak. Aha, gol de atıyor. Vay.
I'm so manky. Get off me, you wee rascal.
Lan oğlum neciymişsin sen ya? Koşun lan.
Meet my pals.
Kıtı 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 kıtı. Lan ne yapıyorsun? Ay ne vurdun be kardeş. Vallahi var ya botlar mük daha. Beğendim botların oynayışını. Ash'i bir de kostümsüz olaraktan deneyelim bakalım. Karşımıza ne dedi? Colette ve Sprout geldi.
Time to take out the rubbish.
Keşke botların zorluk seviyesini ayarlama da olsa ya. Bence çok mantıklı olurmuş. Pas verin abim. Abim pas verin abim. Abim pas verin abim. Versene lan pası. Aga be beni mi trollüyorsun lan bot?
Aa bota bak lan. Oğlum ne yaptın lan Dynamike? Bilseydim danıştırmazdım yeğen ya. Bu neymiş lan? Dynamike'a bak.
Time to take out the
Bot değil mi acaba bu? Lan ne oluyor oğlum, neler dedi? Bizim bota bak, emote atıyor ya. Aferin lan. <laughs> Süpürürüm lan sizi. Sprout sakin ol. Sakin spam bebeğim. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Lan gittim. Lan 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 basamadım aksiyon. Aksiyonum kalmış mıydı ki benim? Maga be bota bak be.
Time to take
Koşun lan, varmış lan iki aksiyonumda. Koşun lan, koşun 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 koşun. Bu arada bu B'ye karşı falan, B Piper vesaire bunlara karşı bayağı bir fark eder ha oynarken. Aha be trickshot'a bak, gözler kanadı. Öldü mü? İkisi öldü herhalde lan. Yo, biri ölmüş, öbürünü de öyle yazmış yani. Bak bir de gülücük atıyor. Hadi oğlum Dynamike, bir tane bir şey yaptın sonra yoksun lan. Aferin. <laughs> Çok bu arada bu alkış bayağı iyi bir şey. Ben çok beğendim alkışı. Arkadaşlar normal ladder maç yapmıyoruz ya. Niye bu kadar uzun sürdü bu maç? Bak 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 bak, kelleye bak. İkisini birini öldürdü. Aga be, onun da canı az kaldı, git bakalım. 700 canı vardı gerçi ya.
That's rubbish now.
Tek tek tek. Attınız mı lan? Aferin. Aa atamadılar. At bakayım Dynamike. Maga be, Sprout'a bak be. Aga be. Botlara trickshot atmadık. Atamadık yani. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Yeni savaşçı Ash'i, kostümünü ve Brawl Pass'i sizlere gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yeni savaşçıyı nasıl buldunuz? Yeni Brawl Pass'i nasıl buldunuz? Fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.